Video geçmeden önce size bir Discord sunucusu tanıtacağım. İsmi R X S. Eğer sohbet etmek ve arkadaş edinmek istiyorsanız bu Discord'a gelebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Arkadaşlar bugün server tanıtımlarının birinci bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Bugün MineRose'yi tanıtıyorum. O zaman hemen geçelim. Bilgi. Bilgi işte Skyblock komutları var. Profil var. Profili ben göstereyim. Skyblock komutlarını zaten biliyorsunuzdur. Blok ve para birimleri. Bunları ben en son göstereceğim. Mağaza var. Nether tuğla spawner altmış Türk lirası, koyu prizmarin spawner otuz Türk lirası, kırmızı kumda spawner on beş Türk lirası. Atakit, Atakit de çok güzel şeyler veriyor ama ben almışım. Ödül daha yok. Ödül daha eklenmedi ama eklenecek. Vote de eklenecek. Bu da edit diyelim. Bunun mantığını zaten herkes biliyordur. Yani coin kasmak. Başka bir şey değil. Mark diyelim. Kasalar. Bu kasalardan hepsini eventte, eventte fazlasıyla veriyorlar. En iyisi zaten kar blok S P. O da dört şanslı çıkıyor. Vote kasası. Bir günlük V I P çıkabiliyor. Site kasası çıkabiliyor ama site kasası yok galiba, aynen yok. Edit. Benim en gereksiz yani bu. Burası kasası da eklenecek. Burada da bir trambolin var. Oo, kasma girdi. Yani Isco diyelim. Buradan blok market. Blok marketten işte blok satılıyor. Buradan da işte blok seviyeleri var. Nether tuğlası yüz bin level. Koyu prizmarin yetmiş bin level. Kırmızı kum taşı ise elli bin level. Hani ben altını gereksiz buluyorum. Şu en taş, kum taş blok, lapis blok, onları gereksiz buluyorum. Ben sadece şu üçünü saydım. Evet işte efsane şeyler veriyorlar. Tanıtım bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Abone ve olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.